Aa, bıyıklı. Hayırdır? Doyamadın çat kapı gelmelere bakıyorum.
Yok. Kurban olduğum bugün sana gelmedim. Haşmet dede çağırdı. O yüzden geldim.
Neden, ne alaka?
Vallahi bilmiyorum. Eve girince öğreniriz bence.
Mantıklı. Gir.
Emine. Bizim dizi başlamıştır. Babana söylesene. Belki açar.
Hmm, sen öyle zannet. Sevmiyor diziyi. Geçen hafta biraz açtım. Beş dakika bile izlemeden homurdanmaya başladı.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Emine, Fatih'i de al da mutfağa geçin. Bir çay demleyin. Yanında da böyle börek, çörek falan bir şeyler edin. Hadi kızım. Misafir.
Tamam.
Sen ne oturdun öyle kadın kızı gibi? Geç bakayım mutfağa, yardım et onlara. Böyle şeyleri öğren. Yarın evine misafir geleceğiz da.
Tamam dede, sinirlenme, giderim.
Meraklıları gönderdiğimize göre yaklaş bakayım yanıma.
Buyur dedem.
Seninle mühim bir şey konuşacağım.
Can kulağıyla dinliyorum.
He. Şimdi malum ikimiz de izdivaç yapmak üzere olan delikanlılarız. Hani kader birliğimiz var. Ne oldu ula? Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi oldu?
Estağfurullah dedem. Yani şaşırdım biraz.
Ha.
Ayrıca Azime Hanım sizin teklifi kabul etti mi?
Yok, etmedi. Ben böyle kendi kendime gelin güvey oluyorum. Etti tabii. Niye toplandık buraya?
Evet, anladım.
Al bakayım şunu.
Ne bu?
Para.
Ya sessiz. Bir şey duyabildin mi?
Hiçbir şey duyamıyorum şu anda.
Kız, bu babamın ne işi var Kerem'le?
Bu Haşmet dedenin işleri de hep bir muamma. Ya.
Kız, gel buraya yardım et bana. Kollarım düştü.
Azime Hanım'la ben bir kış tatili yapmak istiyoruz. İnşallah içimde kalanları yaşayacağım.
Balayı yani.
Şşş, he, vallahi. Senden ricam bize işte böyle otel mi motel mi neyse onları ayarlama.
Ayarlamaz mıyım dedem? Ayarlarım tabii ya. Bak ne güzel bana da yol gösterdin. E İpek'le biz de geliriz.
He, Murat da Hayat'ı da alırız. Aslı da yavuk sesini alsın gelsin.
Tabii ya.
E, mutfaktaki garibanlar niye kalsın, onları da alırız böyle evcek hep beraber gideriz.
Evet dedem ne güzel olur da. Bu para yetmez ki.
Ulan saftorik. Sadece ben sevduğumla gideceğim. İkimiz. Siz başınızın çaresine bakın.
Tamam dedem ne kızıyorsun ya, anladım, iki kişi gideceksiniz.
Böyle bir suite olsun.
Ne olsun?
Mini suite.
Ya dedem ben sana en kral yeri ayarlayacağım ya, tamam.
Sana güveniyorum.
Ben de o iş.
Hadi bakalım.
Yatıyor musun? Ne okuyorsun?
Kitap.
Hiç sormuyorsun. Acıktın mı? Bak işten geldin o kadar. Ha? Dolma vardı hani.
He var. Dolapta ısıt ye.
Sağ ol, çok düşüncelisin. Ama ben de düşünceliyim. Hoppa. Sana hediye aldım.
Teşekkürler.
Kitap sardı herhalde.
Öyle.
Açmayacak mısın?
Sonra bakarım.
Teşekkür etseydin bari.
Teşekkürler. Işığı kapatabilir misin?
Yatıyor musun bu saatte?
Çok yorgunum Murat. Bütün gün saçma sapan çeyiz yerleştirmekle uğraştım.
Peki o zaman. <clears throat> Benim robdöşambrım nerede?
Dolapta asıldır, bana neden soruyorsun?
Ya anneciğim ağlama artık bak, bir yüzük için değmez.
Mesele sadece yüzük değil ki. Beni bu kadar aşağılamaları, itip kalkmaları ağrıma gidiyor.
Bak istersen kalmayalım burada. Ha? Ne dersin? Başka bir eve çıkalım.
Hayır. Beni böyle sindirmesine izin vermeyeceğim. Bu evi ona bırakmayacağım. Benim olan hiçbir şeyi alamayacak.
Anne bak hasta de geç. Bu kadar değmez ki kendini yıpratmaya.
Hastaymış. Bütün yaptıkları numara ya o kadının. En çok da yapılan haksızlıklar ağrıma gidiyor. Baban olmayınca hepsi nasıl da değişti.
Babam yoksa ben varım. Üzme artık kendini. Halledeceğim ben. Konuşacağım abimle, tamam?
Nasılım? Ne yapıyorsun sen?
Neye benziyor? Yatak yapıyorum.
Tamam, hangi takımı sereceğine karar vermedin galiba.
Yok canım, karar verdim, uyguluyorum.
E tamam, kararından bana da bahset de ben de anlayayım o zaman.
Tamam. Çok basit. Bu bizim sınır çizgimiz. Burası senin sınırın, burası benim sınırım. Kimse birbirinin sınırını geçmezse gül gibi yaşar gideriz.
Hmm.
Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Var. Uygulamalı gösterebilir miyim? Sınırlarımıza geçelim lütfen. <clears throat>
Evet, dinliyorum.
Şimdi. Atıyorum ben kendi sınırımdan sana dokunmak istiyorum. Mesela böyle dokunabilecek miyim?
Hayır, sınır geçmiş olursun.
Tamam o zaman bir sorum daha var.
Neymiş?
Atıyorum ben sınırı geçtim. Atıyorum geldim böyle sarıldım sana. O zaman ne yapacağız?
Murat?
Ceza puanımı alacağım.
Ya bunu kabul edersin ya da giderim.
Ya da ne?
Ailelerimizin mutluluğu için buradayız biliyorsun.
Evet biliyorum, bunu unutturmuyorsun ki.
O zaman lütfen kendi tarafına geçer misin?
Ama ben burada çok mutluyum.
Ya Murat bırak lütfen ya.
Ama bak bırakırsam düşersin.
Üf, bırak Murat ya lütfen.
Peki.
Aa.
Bak bu sınır konusunda bir sıkıntı var. Bence bir daha konuşalım.
Ben buradayım. İyi geceler.
Peki. Ben de o zaman senin yanına gelirim. Benim yerim karımın yanı. Ah, hadi bakalım. Huh.